Önce çaldılar, pişman olup geri gönderdiler.
Oradaki telefonu alıyor. Diğer telefonu da şarjdan alıyor. Gidiyorlar.
İlginç hırsızlığın adresi Çekmeköy'deki bir mağaza. Dört hırsız iş yerine girdi. Müşteri gibi davrandılar. Raflardaki ürünlerle ilgileniyor gibi yaptılar.
Bize bakıyorlar, görüyor muyuz görmüyor muyuz diye. Ayakkabı ve kemeri aldı, baktı, yerine koydu.
Bu sırada mağaza sahibi ve çalışanlar başka müşterilerle konuşuyordu. Bu durumu fırsat bilen hırsızlar harekete geçti. Kameralara aldırmadılar, rafları boşalttılar.
Şimdi şu anda oradan işte pantolon ve ayakkabı alıyorlar, torbalarına koyuyorlar.
Dört pantolon, dört ayakkabı, kemer ve çalışanlara ait iki cep telefonunu alan hırsızlar elini kolunu sallayarak dükkandan çıktılar.
Ee, yaklaşık beş bin lira civarında bir zararımız var.
Raflardaki malların eksik olduğunu gören mağaza çalışanları şok oldu. Ama asıl şaşkınlığı daha sonra yaşadılar. Çünkü hırsızlar cep telefonlarını bir çocukla geri gönderdiler.
Oradaki telefonu alıyor. Diğer telefonu da şarjdan alıyor, gidiyor. Telefonları gönderdikleri için teşekkür ederiz.
Güvenlik görüntülerini izleyen polis şimdi kibar hırsızları arıyor.